üç, iki, bir. Bir unlost, üç yüz elli bin dost!
Merhaba.
Benim bey var. otuz dört. Geçiyor bu. Bomba.
Ana bak ben. Lan.
Helal be Ahmet. İki mermi yedi adam. Oha. Giriş giriş. Aa. İhtimali var.
Tam geri geldi beyler. Şimdi Çuu! Bu videoya DeFacto sponsor arkadaşlar. Ünlü giyim markası. Bizim için bir tane site yaptı. Ben de Direncan'la oturdum. Sizin için bir sürü tişört seçtim. Şurada açıklamalar kısmında aşağıda var. yirmi tane tişört ve ürün seçtik arkadaşlar. Böyle işte Barcelona'nın falan orijinal lisanslı tişörtleri. on iki liraya ama ekrandaki kodla yüzde onda indirime giriyor. Haberiniz olsun. Unlost senin için seçti diye site hazırlamışlar. Sağ olsunlar.
Hacım bir şey diyeceğim ben. Böyle hızlı bir giriş yaptım reklamına da. Yakında bakkalda falan da unlost koduyla indirim olacak mı?
<laughs>
Yoksa sadece şu anda sınırlı olanlarla mı?
Ya kardeşim yakın...
Kola'da mesela unlost deyip bakkala <laughs> şey yapabilecek.
Ya salsana şey.
<laughs>
Evet, güzel yayıldık arkadaşlar sayenizde bu arada Türkiye'ye. Yakında herhalde dünyaya da yayılacak. Unlost koduyla birçok şey indirime girecek. Biz bunu seçtik. H H H, Zuha, A S D, A S D yazıyor üzerinde. yirmi liradan on ikiye inmiş. Bir de bu gördüğünüz kodla yüzde on daha indirime girecek. Ucuz ucuz ürünler var burada. Dediğim gibi bakıp oha içerideki, içerideki adam oynuyor abi. Sarp'ın kankasının adı neydi kardeşim?
Kardeşim Mert.
Ha. Mert oynuyor. Mert oynuyor. Bizim de zil çaldığına göre tanıtım burada bitiyor. Haydi videoyu izlemeye devam edelim. Kendinize iyi bakın. Like'ları unutmayın.
Abi.
Kağıt istiyorum Direncan.
Abi yapma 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 yapma. Güzel bir şey gelsin bana. Çok güzel. Çok güzel.
Ne geldi? Ne geldi?
Bir günde iki tane holf çıkarttım beyler. İki tane holf çıkarttım.
Ay.
İki, iki, iki. Bak gördün benim inadımın sonucunu işte.
Abi şey mi? Evet evet evet. Bir şey söyleyeceğim.
Sattım sattım.
Ne gelecek acaba?
Oğlum faktörünü falan.
Ay.
Abi geçen seferki baktığım gelmişti. Şey StatTrak gelmişti bir de.
Anasını sikeriz var ya.
sekiz yüz dolar bir de. Bağıramadık, yemin ederim çıldırıyorum.
Silahlı adam. elli eder.
Herkes diyor ki
Öldü.
Fare çalışıyor.
Hayır sen diyeceksin Eren hadi.
Önce bu
Hayır sen de kopyalama. Şu an söyle direkt. Hiç Alp söylemeden söyle bir.
Aynen. Düzeltiriz. Sıkıntı değil.
Bakalım dinliyor musun?
Ya doğrusunu göstereceğiz biz sana. Sen bir yap.
Nazdrovya.
Oldu.
E oldu sayılır.
Oldu abi.
Ama bak böyle değil. Nasıl abi? Gibi. Tekrar söyle. Oluyor Eren. Tebrikler.
Of.
Ne yapıyorsun? Eren taktik söyle.
Ejder aradı, bakkala gitmiş, sokaktan duyulmuş kanka. Cantun bağırdı.
Oğlum Direncan sana bir söverim.
Oha.
Dinlemedeyim.
Fiyat söylüyorsun.
Yok, o güzel sesi.
İçeride izliyor musun Eren?
Ben dışarıda izliyorum.
Dışarıda izle Eren.
Hala chatte tatil yaratmaya çalışanları görüyorum.